Hayatının damla damla akışını izle. Kes A D Carry, e, Corki var karşımızda. E, sorun yok. Corki'ye karşı bir şeyler yaparız. Bakalım karşımızda şimdi Corki var. T P'si ve First Strike olduğunu görüyoruz. Son zamanlarda çok popüler bir şampiyon olduğunu biliyorsunuz. Benim YouTube'da da videom var Corki'den. E, yeni yeni attım yani. Şimdi Vladimir oynuyoruz. Ignite Flash aldım. Buradan Legend Haste var. Gördüğünüz gibi cooldown. Bu da Beach Devir. Yeni beş devir. Buff aldı. Yeni buff aldı. yüzde altmıştan yüzde elliye bufflandı. Artık çok daha fazla hasar vuruyoruz. Canı yüzde elli ise ve üstünde ise her türlü fazla hasar vuruyoruz. Bu bayağı iyi bir şey. Ee, klasik eğri kızar ürünleriyle oynuyorum. Flash Ghost. Bakalım. Corki var. First Strike artı Resolve oynuyor. Ben de eğri kızartıyorum. Üstüne sürekli koşacağız. Q ile takasa gireceğiz. Sürekli Q ile takasa gireceğiz. Eğri kızartımızı kullanacağız. Genelde zaten oynayış tarzımızın Q ile takasa girme olduğunu biliyorsunuz. Eğri kızartı aldığımızda her zaman Q geldi, ota attın, Q attın, geri çekildin, ota attın, Q attın, geri çekildin şeklinde olduğunu biliyorsunuz. Canlı yayınlar artık her gün saat sekizde kick nokta com slash archelaus kanalında arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Muhtemelen yani bir olay çıkmazsa haberiniz olsun. Şimdi bakın Q'ya bastım. Auto atak attım, geri çekildim. Şimdi tekrardan Q'm gelmeden adamla takasa girmek istemiyorum. Dereceli ban yedi dog yazdım. Normal çünkü çok artık e, şey olmaya başladı. Riot Games bu toksiklik konusunda çok e, sert takınmaya başladı artık, tavır almaya başladı. O yüzden dikkat edin. Teşekkür ettim takipler için dostlar. Hoş geldiniz. Bakın Q geldi, takasa giriyorum. Şu an bu benim için okey bir takas. Görüyorsunuz değil mi? Ben kazandım bunu şu an. Çünkü bakın adamda T P var, bende Ignite var. En ufak bir hatasında aşağı alırım onu. Q'ya bastım, geri çekeceğim şimdi. W atarsa kafama flash atacak. Ben de flash'ına flash atacağım. Tamamdır. Öldüm mü? Öldürmüş olmam lazım. Evet. Nice. Well played. Bizim için well played bence. Güzel oynadığımı düşünüyorum ben burayı. T P'si var. Base atacağım. Burayı tutamam. Yok ya. Vazgeçtim base atmaktan. Vazgeçtim. Ben daha E'ye vereceğim. Xin Zhao gelmek istiyormuş buraya. Hadi bakalım Xin Zhao, sendeyiz oğlum.
Neler yapacaksın bakalım, göster marifetini. Ben yeteri kadar baitlediğimi düşünüyorum bu arkadaşı.
Enemy has been slain.
Evet, şu an e, gerçekten çok iyi oynuyoruz. Corki var karşımızda. Bu setup sayesinde bu hasarları çıkartabiliyoruz. Adamda kemik zırh olmasına rağmen bakın ne kadar agresif oynuyorum. Ne kadar bilinçli oynuyoruz. Hasarımızı bilmemiz gerekiyor ve agresif oynamamız gerekiyor. Karşınıza Corki gelirse bu ürünlerle girip bu setup'la oynayıp ezebilirsiniz. Son zamanların popüler şampiyonluğu, güçlü şampiyonluğu, O P şampiyonluğu bu şekilde koridor aşamasında sıkıntıya sokabilirsiniz.
Please, let it all
Sola kill de atabilirsiniz. Az önce yaptığım gibi biraz zorlandık tabii ama adamın aklının içinde adeta. Biraz öyle oldu evet, aklının içine girdik biraz gerçekten.
I'm absolutely livid.
Evet, şimdi minyonlar bize geliyor. Gördüğünüz gibi ilk eşya yön çizmesi aldım. Direkt Rabadon rushlayacağız. Artık Vladimir'de Vadi Aran e, Liandry'i tercih etmiyoruz. Çok yavaş kalıyor yeni metada.
Let's pool our efforts.
O yüzden ilk eşya Ion çizmesi, sonra Rabadon, sonra hareket hızı veren bir eşya. Örnek veriyorum. Kozmik hızlandırıcı veya Storm Surge. Storm Surge'ün Türkçesini bilmediğim için buradan bu eşya olduğunu bilin yeterli. Hareket hızı veriyor çünkü o da. Hareket hızı veren bir ikinci bir eşyaya tıklayın. Ondan sonrasında tekrardan damage eşyalarına bakın. Vadiyaran Liandry harici her şey eşyaya tıklayabilirsiniz. Gidip Gölge Alev, Crypt Bloom, Zhonya, bunların hepsine tıklayabilirsiniz. Takasa girdim. Kırmızı Q geri çekiliyorum şu anda. Yeterli bu bizim için. Kemik zırhını aldık. Minyonlar birikecek, bize gelecek. Corki'nin oynaması lazım bu matchup'ta. Corki sadece minyonlara fokuslayacak. Benle takasa girdiği zaman ölüme yaklaşıyor çünkü. Ha, hiçbir zaman kazanamaz takasları.
Precision.
Outscale ettiğim için. İsterse anti-heal vesaire alabilir. Eğer ki benimle savaşmayı düşünüyorsa Corki'nin anti-heal alması lazım. Onu söyleyeyim yani. He, burayı biraz he, sıçtık burada. Olur öyle.
Progress.
Hmm. Corki niye top'a gitti? Okey, o zaman şöyle yapalım.
An ally has been slain.
Ama üç kişi gitmişler şeye, Riven'a. Yolda bir yakalayalım mı Corki'yi? Durum bak. Yaklaşacak.
A harvest moon, so aptly named.
Corki gelecek. Ama biliyorum. Yukarıdan devam ediyor. Bayağı bir minyon kaybedecek o zaman. Hatta level altı oldum burada.
A draining exercise.
Burada level altı oldum. Demek oluyor ki bu Corki'yi öldürebiliriz şu anda. Kemik zırhı varsa kemik zırhını aldık. Tamam mı? Sonrasında ne yapacağız biliyor musunuz? Elime kırmızı Q'yu aldım.
An enemy has been slain.
An ally has been slain.
Sakin kalıyoruz. Bak menzilimizin dışında şu anda, farkında. Burayı pushlayacağım.
I've got you.
Enemy double kill.
Gerek yok, öldü. Bay bay, kendine iyi bak. Ignite. Çok az bir canı kaldı. Okey. Öldürememişiz peki. Herhalde bir ne bileyim on canı falan kalmış olabilir. Öl <laughs> yani ölmemesi biraz şanssızlık oldu. Yetmesi lazımdı o hasarın.
My cup is half empty.
Buradan Vi geliyor. Kurtarmak isteyecektir Corki. Ben burayı hard pushlamaya devam edeceğim. Neden? Çünkü Corki ben burayı hard pushlarsam base atmak zorunda olduğundan dolayı buradaki minyonları kaybedecek. Bakın şimdi buna Q, buna auto bu şekilde.
I will reward you. Never a stale moment.
Corki burayı kaybediyor. T P'si de yok. Kalsaydı bir canlı olduğu için ölecekti. Kalmadı. E bu durumda ne yapacağız? E, e, yani aşırı büyük sopa alacak paramız yok. Ne yapacağız abi? Bu şekilde bir buy atabilirsin bak şimdi. Karamühür aldım. Bir tane de ruh yeli aldım. Bu ruh yelini zaten tamamlayacağız. Ya kozmik hızlandırıcıya tamamlayacağız. Ya buna tamamlayacağız.
An enemy has been slain.
Sen şimdi gittin. Artık bu eşyalara sahip bir Vladimir'in bin iki yüz gold biriktirene kadar base atmasına gerek yok.
Wonderful.
Tamam mı? Artık senin bu eşyalarla ölmezsen, ki muhtemelen ölmezsin iyi oynarsan, W'ni iyi kullanırsan. Ben bin iki yüz gold kasana kadar buradayım. Artık base atmamı gerektirecek bir şey yok. Bu eşyalarla hayli hayli ben oyunu oynarım. Canımı da doldururum.
Let it all.
E, damage da vururum. Sağa sola da hareket ederim. Tamam mı? Bu şekilde oynayacağız. Sen yine dive yemedim bu arada. Riven yine dive yiyecek muhtemelen. Ha, tamam yemiyor. Şu an gayet iyi durumdayız. Kemik zırhını alacağım şimdi Corki'nin. Biç devri oynadığımızı unutmayın. Canı ne kadar fazlaysa, yani canı şu an fazla ya. Adama fazla vuruyorum ben de. Gel bakalım. Harika hasarlar bunlar mesela. Bayağı harika hasarlar. Öldü mü? Öldü. Yani görüyorsunuz değil mi ne kadar kolay olduğunu.
You have slain an enemy.
Adamın yapacak hiçbir şey yok.
Enemy has been slain.
Bana, bana hasarı yetmiyor. Ben de ona e, biç devir sayesinde, eğri kızar sayesinde eşya e, eğri kızar sayesinde, biç devir sayesinde fazla hasar vuruyorum ve eşyalarımda hem hareket hızım var hem cooldown'um var.
Double kill.
Yapabilecek bir şey kalmıyor. Bak şimdi bu adam T P atıyor. Base attığımızda aşırı büyük sopa alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Ne yapacağım? E duracağım. Dedim ya ben sana aşırı büyük sopa alana kadar artık base atmana gerek yok. Bak ne oldu? Canımı fullledim. Devam ediyorum. Bu adam first strike'ı var, artık kemik zırhı var. Ne yapacağız? Gittim kemik zırhını aldım. Geri çekildim. Kemik zırhı yokmuş. Üzerime E attı. Kaçıyor muyum? Tabii ki de hayır. Bak damage'ı görüyor musun? Damage'ı görüyorsun değil mi kanka? Adamı full candan ne hale getirdim sadece tek kırmızı şeyle, Q'yle.
Killing spree.
Böyle de öldürdüm. Flash'ım geldi, öldü. Devam ediyoruz. Flash gelebilir mi?
Öldüm mü?
Care to make a donation?
Yok, ölmüyorum.
Rampage.
Geldim. Bana hız ver.
Double kill.
G G. <laughs> Woo, well played, Milio, well played. Wow. Hemen base atıyoruz. Ne alıyorduk? Aşırı büyük sopa alıyorduk, değil mi? Aşırı büyük sopa alıyoruz. Koş şimdi. Bunu aldın, koş. Hiçbir şey tıklamana gerek yok kanka. Hiçbir şey tıklama. Uzak görüş yerine buradan e, Oracle Lens'i de tercih edebilirsiniz. Ki ben artık Oracle Lens tercih ediyorum. Totem kesiyorum sürekli etrafta. Devam edelim. Şimdi aşırı büyük sopayı aldık. beş sıfır Vladimir oynuyoruz.
An enemy has been slain.
Ben baştan sona ne yapmanız gerektiğini, hangi eşya tıklamanız gerektiğini, nasıl bir oyun oynamanız gerektiğini, neler yapabileceğini, bakın. Korku yok burada, dikkat etsinler, F F verelim. Her şeyi size söyleyerek oynuyorum ve her şeyin de bilerek, anlayarak oyunu oynadığımızda, karakteri anlayarak oyunu oynadığımızda ne kadar kolay olduğunu görüyorsunuz aslında, değil mi? Oyunun. Corki'den daha güçlü olduğumu biliyorum bu ürünlerle ve ona göre oynuyorum şu anda. Master Elo'dayız. Evet, Master'dayız. Kırmızı Q'yu atarım. Görüyorsunuz Biştevi'yle birlikte ne kadar hasar vurduğumu. Eşya, eşyam da doğru düzgün yok zaten. Adam öldürmek için attığım bir ulti Q değil. Adamın canını azaltmak ve sürekli minyonları pushlamak, minyon kaybettirmek, X P kaybettirmek için attığım bir ulti.
Under my skin.
Haberiniz olsun. Şimdi bak bak bunları tekrardan kaybedecek. Niye üstüne koşacağım adamın? Bunları alamayacak. X P'sini bile alamayacak adam. Tamam mıdır? Bakın bunları alamıyor. Ben buradan plaka alıyorum. Bu adamı öldürmeden öldürdüm az önce. Bak plaka aldım. Minyonları aldım. Adam alamadı. Öldürmeden öldürdüm.
My cup is half empty.
Devam edelim bakalım. Burada görüş olduğunu öğrendik. Ee, şimdi neler oluyor burada? Acayip şeyler yaşanıyor. Ha, okey, çok. Tell me I have a jungle. Jungle'ın olsa bile ne olacak ki şu anda? Geliş gelse onu da öldüreceğim. Base atmıyorum. Burada görüş olduğunu biliyorum. Bu tarayıcıyla alacağım şimdi bunu. Devam edeceğim. E şu an istersem Rabadon alana kadar da... E... Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Selamlar. Baygın oynarken nasıl bu kadar cesaretli oynuyorsun? Tamamen karakterini bilmek.
Let it all.
Şimdi Corki'nin canı birken Vi bana gank atsa taba bastığımda sürekli taba basıyorum ya ben. Dikkat ederseniz ben sürekli taba basarım. Kırmızı Q'yu atabileceğim mi? Hayır. Taba basıyorum, Vi'ın level'ına bakıyorum, Vi'ın eşyalarına bakıyorum. Corki'nin canı bir. Bu adam Vi bana gank atsa beni, beni öldürebilecek güce sahip değil ikisi de, tamam mı? Hem W'm var hem ikisi de beni öldürebilecek güce sahip değiller.
Let's cool on.
O yüzden de rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Sürekli taba basıp info alıyorum, bilgi alıyorum. O top, top lane'e gidemem. Xin Zhao öldüğünü düşünüyorum ben. Leona da mid lane'deymiş. Sakin olalım, arkada duralım. Rabadon'a az kaldı. Rabadon'u almak üzereyiz. Sakin kalalım. Canımızı doldurduk zaten, görüyorsunuz. Buradan cooldown ürünlerimiz sayesinde artık Q skill'imizin bekleme süresi çok az. Bakın üç saniye buradan bize cooldown geliyor. Buradan cooldown geliyor. Buradan cooldown geliyor derken otuz üç değil bu. Üzerine on beş ekleyin otuz üçün.
An ally has been slain.
Devam ediyoruz. Q, auto, şu şekilde auto, Q, auto,
Enemy double kill.
I'm absolutely brilliant.
tekrardan Q. Rabadon'u artık alabildiğimize göre durmamızın manası yok. Alamıyoruz. <laughs> Pardon, ben niye parayı karıştırıyorum? iki bin üç yüz gold. Devam edelim Rabadon alana kadar. Hmm. Yeni sezonda bu şekilde biraz oynayabilirsiniz. Bakın buradan Ignite yerine gidip Ghost da alabilirsiniz arkadaşlar. Bu Ignite opsiyonel. Ben agresif oynamak istiyorum, solo kill atmak istiyorum dersen bunu al. Ghost alabilirsin. Ghost'u çok tercih etmemeye çalışıyorum. Bana yani on saniye düşürdükten sonra Ghost'u bana çok zayıf gelmeye başladı. Ignite alıp agresif oynayıp özellikle düşük elo'lardaysanız çok rahat bir şekilde ee, snowball olup oyunu kazanabilirsiniz. Bak şimdi ben buraya gidip plaka almak yerine base atıp Rabadon'u hızlı bir şekilde bitirip haritada hızlı bir şekilde olmak istiyorum, tekrardan oyuna dönmek istiyorum.
A hard so apt name.
Herhangi bir şey tıklamaya gerek yok. Çıktık, Rabadon'u bitirdik. Bu eşyayı neye tamamlayacağız? Bu eşyayı neye tamamlayacağımızı söyledim size. Ya buna tamamlarsın. Bak sana iki tane opsiyon vermiş oyun. Ya buna tamamlarsın diyor, ya buna tamamlarsın diyor. Çok mu e, fetsin? Çok mu güçlüsün? Al, bunu alabilirsin diyor. Bak ben bunu da alabilirim şu anda. Tamam mı? Buna tıklayabilirim.
An enemy has been slain.
Duruma göre bakacağım. Artık kaç kilim olacak, ne yapacağım bilmiyorum.
Under my skin.
Master'da hem anlatıyor hem chat'i okuyor, insan değil. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Totem skoruna ekleniyordu.
An ally has been slain.
Tabi tabi. Totem skoruna ekleniyor. Corki bota gitmiş. E, Flash'ım artı Ghost, e, pardon Flash Ignite ultim var. Buraya gidip bir katliam yapalım mı ister misiniz? Gelin bakalım hadi.
My cup is half empty.
Enemy triple kill. An enemy has been slain.
Slow.
Dominating.
Önüne geçtim.
Double kill.
Tamamdır. Mid'e gidiyorum tekrardan. on karım ürünümüz var. Dediğim gibi Mejai'yi de alabiliriz.
Trickling progress.
<clears throat> Totem kestiğimizde totem skoruna şey olur. Dahil edilir. Oo, hem anti-heal'ı var hem Rylai'si var. Tehlikeli bir rakip.
Wonder.
Shut down.
<laughs> Bu da böyle bir karakter işte. Yapacak bir şey yok. Ölmesi lazım aslında ama. Ee, hem dokuz level hem bak on iki level'ım. Rabadon'um var. yedi kill'im var. Double buff'ım var. Ve ölüyoruz. Niye? Çünkü benim her zaman söylediğim bir şey var. Cass karakteri siz ne kadar önde olursanız olun, eğer ki skill yerseniz ölürsünüz. Bitti. Bir de bu adam yenilmezden de canı o doldurduğu için hasarım da yetmedi. Bitti bu kadar.
Benim her zaman söylediğim bir olay yani. Ultim olsa tabii ki de adam kolay bir şekilde öldü. Onda sıkıntı yok. Ama ultim olmadığı için şu an ölüyoruz buraya. Benim yaptığım bir hata bu.
Please.
beş kişi bot lane.
Let's pool.
dört kili Thunder Sky'lı bir e, Vi var.
Your team has destroyed a turret.
Kuleyi aldım.
Your turret has been destroyed.
Bu da bize tek atacak utanmasa. Buraya ne yapsak şimdi? Storm Surge mi yapsak? Kozmik hızlandırıcı mı yapsak? Bakıyorum buraya sanki biraz daha tanklık gerekiyor gibi.
Your team has destroyed a turret.
I absolutely live it.
Şuraya oynayalım bakalım. Storm Surge'ı aldım ben. Hareket hızı artı büyü nüfuzu artı A P veriyor. Bakın büyü nüfuzu yüz A P neredeyse sekiz movement speed ve üzerine hasar tamamlayıcı bir etki. Devam ettik. Bundan sonra artık tamamen keyfine göre takıl. M R varsa karşıda creep bulama tıkla. Gölge aleve tıklayabilirsin. Daha fazla hasar istiyorsan. Ben gölge alev almayı planlıyorum bu maç. E'yi minyon blokladı. Evet evet E sekizimiz çarpmadığından dolayı öldüremedik orada. Ben o E sekizi çarpmayınca öldüğümü anladım zaten de.
A harvest moon.
E sekizi çarpmadı. Yine de ölmesi lazım ama olsun. Bayağı bir full E attık, kendimize hasar vurduk. Aracıyla keselim bakalım. Hemen. Geldim mid lane'e. Çok güzel oldu. Güzel bir kilo.
Enemy has been slain.
Artık kes olmadığı için D P S'leri de yok. Ve geldim ben oynayayım. Burayı bırakmak istemiyorum.
An enemy has been slain.
Aa, adam ölüyken bana root attı. <laughs> Olaya bak. Ben hemen buradan bırakıyorum burayı. Ejderhaya oynayalım. Sonrasında bot lane'e gidelim.
The clock.
Bakın burada ejderhaya tıklayacak çoğu oyuncu. Bu yanlış bir hareket. Bota gidip hızlı bir şekilde minyonları almak istiyorum.
Enemy killing spree.
Smolder artı e, Milio aşırı derece trolledi maçı.
Enemy double kill.
Kesinlikle Xin Zhao artı Vladimir çekilmişken, ejderhaya doğru klik atmışken orada durmanın hiçbir manası yok. Oyunu trollediler. sıfır iki, iki sıfır altı. Peki kuleyi aldım ben buradan zaman kaybetmeden. Devam edelim.
Your team has destroyed a turret.
Cassie'ne gelip bana dalmak isteyecektir. Evet, şekil A'da olduğu gibi. Öldüm, W E'ye bastı. Ama bu sefer ultim var, ignite'ım var. Ama kendisinin baş meleği var. Bayağı bir hasar engelleyecek. Mi acaba? Mi acaba? Ha?
You have slain an enemy.
Öyle mi? Engelledi mi hasarı? Ne oldu? İstediğin gibi gitmedi galiba bu sefer işler ultim olunca, değil mi? Bir de minyon yok etrafında. E sekizinden dodge'lama ihtimali yok. Full candan tek atabiliyorsunuz bir seviye oynarken, aklınıza bulunsun. Korkmayın yani karşınızdaki adamlar. Gölge aleve gidiyorum ben şimdi buradan. Bot lane'e gideceğim tekrardan. Tekrardan bot lane'e gidiyorum. Ne yapacağız bot lane'de? Şimdi hemen taba basıp bilgi almamız lazım. Taba bastım. Karşı takıma bakıyorum. Vi iyi durumda. Corki toplamış killleri. Sıkıntı yok, hala tek yer benden. Herkes iyi durumda karşı takımda şu an. on sekiz on altı.
Baron bir dakika, Ejderha üç dakika. Buradan tier iki var. Mid lane'den koşup koşup ölmenin manası yok. Ben hemen kendimi yan koridora atıyorum. Dakika C S'ime devam ediyorum. Burada olanlarla ilgilenmiyorum. İşte adamlar ölüyormuş. İşte an enemy is unstoppable'mış, zartmış, sokmuş. Bunlarla ilgilenmiyoruz biz. Corki niyeyse overfed oldu bir anda. Çok şaşırtıcı bir durumda değil mi? Nasıl olduysa artık. Öl bakalım. Sen çok götün kaşınıyorsun senin. Sen terbiyesizlik yapmaya başladın ama sen ha?
Absolutely.
Biraz bir terbiyesiz hareketler sergilemeye başladın sanki. Neyse. Buraya Xin Zhao'dan yardım alsam çok iyi olur. Çünkü bana gelecek bunlar. dört, dört <clears throat> kişi gelecekler. Al bakalım şöyle.
A vital wonderful.
<laughs> altı saniye C C. Haydi tekrardan bot lane'e adamları üzerime çekeceğim. Gölge alevi alana kadar bot lane'de. Benim şu anda bu bot lane'e gidişim gölge alev, tamam mı? Ben artık bot lane'e gittiğimde, geri geldiğimde bu eşya bitmiş olacak ve artık o canlarla yaşayamayacaklar. Merak etmeyin, artık şansları kalmıyor. Sonrasında Zhonya alacağım. Ee, üzerime Leona Vi ultisi yediğinde hem W'm hem de Zhonya'm olacak.
The harvest moon. So out.
Artık beni öyle e, kombolayıp öldürme şansları da kalmayacak kendilerinin. Devam edelim. Şu an gayet güzel bir durumdayız. Ben bunu almak istiyorum.
Got you.
Ama Cass burayı savunmaya gelecek.
Under my skin.
Değil mi? Cass burayı savunmaya gelecek. Baron Nashor gidebilir şu anda. Eğer ki bizim çocuklar ölürse. Aldım ben buradan tier ikiyi.
Has destroyed a turret.
on dört level Vladimir'im.
Shut down.
sıfır üç Riven nasıl shutdown veriyor hiçbir fikrim yok. Gölge alevi bitiriyorum. Flash'ım, Ignite'ım var. Bu Baron Nashor'u bence vermememiz lazım. Smolder Xin Zhao'muz falan da var.
My
Ayıp edersiniz onu verirsek, ben size söyleyeyim. Ama cast'leri var. Cast'leri var ve alıyorlar bile şu anda. Almıyorlar, tamam. Yavaş oynayın, yavaş oynayın, yavaş oynayın. Tamam. Flash'ım, Ignite'ım var. Hadi bakalım. C C chain yemezsek hallederiz.
the clock.
Enemy
Hareket edeyim.
shut down.
Q'ya basamadım. What?
An enemy has been slain.
Wonderful.
O ne ya? Öl bakalım sen de gölge alev ekstra hasar. You're welcome. Yetişeceğiz. Çok hızlıyız. Yetişeceğiz. Slow atıyor mu? Atıyormuş. Ya yine yetişeceğiz. Yine çok hızlıyız.
Ver bakalım shutdown'ı. Base atacağız, Zhonya alacağız. Ama hala da yeteri kadar hasar çıkartamadım düşünüyorum. <laughs> Orada hepsini tek yemesi lazım da. Ee, şey Leona kalkanı yüksek ihtimal. Bunu aldık. Buradan da Zhonya mı Makberşi mi? M R çıkacaklar. Makberşi alalım hadi. Zhonya da alabilirdik ama biraz daha bokunu çıkartmak istiyorum. Zhonya almak burada çok daha iyi bir tercih. Ama ben bokunu çıkarmak istiyorum biraz daha. Ne dersiniz? Hakikaten tek başımızayız. Tek başımıza değil. Xin Zhao falan da var da. Milio, Xin Zhao. Yani damage konusunda tek başımızayız. Onu fark ettim. Beceremedim. Kırmızı Q atsam ölür de. Tek ulti. Çok güzel hasar. Bir de Storm Surge. Dodge. E. Anla ki ölmüş olabilirim burada ben.
An enemy has been slain.
Ölmedim, tamam. Ana. Flash ulti Malphite. <laughs>
An ally has been slain.
Bu kötü oldu. M J aldık, öldük dümdüz. A D carry'miz var. Ohu. Ha, öldü A D carry'miz anla ki. <laughs>
Ally has been slain.
Ama çok kötü ya çocuklar. Hakikaten çok kötüler yani. Niye böyle anlamadım. M J aldık, öldük. Rezalete baksana.
Pool our efforts.
bin yedi yüz elli. O zaman Makber şeyine gidelim. Satalım M J'yi. Baron'a başlayabilir miyiz acaba?
Trickling progress.
Başlarız başlarız. Turn. Don't finish. Baron Nashor müziği.
Over.
Muzika. Tamam, öldü. Bu kadar. Bu da ölecek.
Slain.
Gel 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 gel. Şimdi gel. Baron Nashor play budur arkadaşlar. Bakın. Girerken dedim ki Baron Nashor'a başlayın. Adamlar geldiğinde turn. Bir daha gelecekler. Bir daha dönebiliriz. Baron Nashor müziği. Monka W. Monka. Smite'ım vardır inşallah.
An ally has been slain.
E Zinzan Smite yok muymuş? Geliyorum.
The clock.
Ka çaldırabilirdik ha şey Lianderis'ine. Eşyalarını çaldırabilirdik yani bu adam. Ultisini alalım.
You have slain an enemy.
Slow. Ha, Slow'un çarpmadı. Rezalet.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Tertemiz. Buradan sol. G G bu arada kazanmış olmamız lazım maçı şu anda. Tertemiz. Damage'ımız bin altı yüz seksen bir katlandan. Gölge alev kritik vuruyor. Creep Bloom var. Malphite'a da hasar vuruyoruz. Eşyaları fark etmez. Gel senin kalkanını alayım. Oh.
A vital.
Leona'yı bu arada kalkanı falan varken hem W'su var hem kendi eşyasından kalkanı var, o hasarı vurdum. Tam oldu. Naz yapma, alırsın onu kankam.
Your team has destroyed a turret. Rampage.
Allah Allah Allah. Kesleniyoruz şu an. Tamamdır.
Aced.
Ölmedim de flash'ım gitti, biraz boşa gitti ya. Sırtın ağrıdı mı? Yani sabahtan beri aynı muameleyle karşılaşıyoruz zaten, artık alıştığımdan dolayı. Devam edelim. bin dokuz yüz sekiz vurduk hatta. Ee, A P'mizi gösterelim. sekiz yüz on altı. sekiz yüz on yedi benim okul numaramdı ilkokulda. Ah lan. Ah lan. Flash'ım gitti ama o hoş olmadı. Zhonya'yı da aldık. Şimdi burada niye Zhonya tercih ettik? E adamlar götüme girdiğinde Zhonya'ya bassam süper olur değil mi?
Under my
Yani götüme girmelerini istemiyorum kanka. Götümü korumak istiyorum. Zhonya'ya basacağım işte. Adamlar mouse'u üzerime götürüyor. R'ye basıyor. Bak şuna bak. R'ye basıyor. R'ye basıyor. Mouse'u üzerime götürüp böyle böyle diye R'ye basıyor. Ölüyorum sonra ben. C C komasına sokuyorlar beni. Geldi oyna. Damage'a bakıyor. Görüyorsun değil mi damage'ım ne kadar fazla olduğunu? Korkunç bir damage'ımız var.
Your team has destroyed a turret.
Ama sen kaşınıyorsun ya.
Has been slain.
<laughs> Gel. Zhonya var, gel savaşalım gel. <laughs> Kalkanı falan hiçbir şey dinlemedim ha, kalkanı da gittim. <laughs> iki bin doksan dört.
Your team has destroyed an inhibitor.
Wow. Kalkan malkan hiçbir şey dinlemedim ya adam. Bayıldı adam.
Has destroyed. Dominating.
Allah.
Your team has turret.
Okey, onu da aldık.
my
Var mı da? Savaşalım ya, savaşalım gelin.
Your team has destroyed a
on sekize üç oynamışız pekala. Bence güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yeni sezon Vladimir'den çokça bahsettik. Mid lane'de neler yapılabilir? Hangi eşyalar alınabilir? Hangi spell'ler alınabilir? E, popüler mid lane karakterine karşı nasıl oynayabilirsiniz? Hangi ürünleri alabilirsiniz? Ve genel olarak oyunları kazanmak için ne yapmamız gerekiyor? Yeni sezonda hangi eşyalar vesaire. E, bunları gördük. Tabii ki de Mejai'nin ne kadar troll olduğunu gördünüz. Mesela orada Mejai'ye tıklamak yerine ya Makber çiçeğini tıklayacaktık hızlı bir şekilde ya da Zhonya'yı tıklayacaktık ve e, o satışlar gerçekleşmeyecekti. Çıkarmamız gereken ders bu maçtan. Bu arada geçen sezon Master adamlarla oynuyoruz, haberiniz olsun. Yani şu an Elmas ikideyiz ama geçen sezon Master bu adamlar. Bakabilirsiniz isterseniz, sorun yok. Ee, bu Smolder da oyunda yoktu. üçe, bire sekiz oynuyordu. Son on beş dakikada bu hasarı vurdu. Çünkü gerçek hasarı olduğundan dolayı uzaktan Q ata ata bu hasarları vurabiliyor. Yani aslında bunun da hasarının burada olduğunu varsayarsak şu anda tek başımıza bu maçı kazandık diyebiliriz. Bu oyunu tutan ve Smolder'ı bu hale getiren kişi olarak da.